Herkese merhaba. Bugün Instagram takipçi hilesi yapmayı göstereceğim arkadaşlar. Bu hesabıma ben takipçi atacağım. Öncelikle bir fake hesap kurun. Şöyle bir fake hesap kurdum ben. Profil resmi, bir de bir tane fotoğraf paylaşın arkadaşlar. Daha çok takipçi gelir hesabınıza. Şimdi açıklamalarda verdiğim linkten bu sayfaya gireceksiniz. Sağ üstte bir giriş var. Oraya tıklayalım mavi kutuda. Burada arkadaşlar kurduğunuz fake hesabın kullanıcı adı ile şifresini girin. Adam 3.335. Şurada girelim. Adam 3. Tamam. Şöyle şimdi profilini de seçtik. Şifreyi de girelim. Tamam, buradan giriş yap dedik. Giriş yapma işlemi 2 dakika kadar sürebilir diyor. Tabii 2 dakika sürmez. En fazla 15-20 saniye sürer. O kadar da sürmedi. Şimdi arkadaşlar burada 60 like, 100 takipçi, 25 yorum atabilirsiniz. Biz takipçi göndereceğiz. Şimdi burada kullanıcı adı istiyor. Burada göndermek isteyeceğiniz hesabın kullanıcı adını yazacaksınız. Biz bu hesabı atacağız. Kullanıcı adı Öğrengeç 13. Şu an 116 takipçisi var. Şimdi buradan kullanıcı adını girelim. Öğrenge alt tire geç 13. Tamam, kullanıcıyı bul dedik. Kesinlikle şifreye girmeyeceğiz. Hesabınıza bir şey olmaz yani. Kullanıcıyı buldu mu? Bekleyelim biraz. Bul. Profili aynı mı? Bakalım. Evet, aynı. Şimdi burada 100 takipçi gönderebiliyoruz. Ne yapalım? 25 tane gönderimi başlatalım. Çok abartmayalım. Gönderim başlatıldı. Biraz bekleyelim. Yavaş yavaş gelecek. 3 tane geldi bile. Tabi bunlar gerçek hesap. Bakın Aykut, Tuğba, Combo. Bunlar Türk hesaplar yani. Yabancı hesaplar yok yani. 3 tane geldi bile, yenileyelim. Evet. 4 tane geldi şimdiden. Gelmeye devam ediyor. Bakalım. 120, 123 oldu. Bakın hatta göstereyim şöyle. En son 3 saniye önce. Bugün. 8 saniye önce. 28 oldu. Bakın gelmeye de devam ediyor. Bir diğer sitemize geçelim. Buradan da giriş yap dedik.
Fake hesabın kullanıcı adını yazalım. Buradan profil seçtik. Giriş yap dedik. Şifreyi de yazdık. Bekleyelim biraz. Bu arada takipçiler de gelmeye devam ediyordur. Evet, gelmeye devam ediyor. Buradan da giriş yaptık. Buradan da 75 diyor. Buradan tekrar kullanıcı adını yazalım. Burada çıktı. Kullanıcıyı bul dedik. Tamam, kullanıcıyı buldu. Burada da 15 tane gönderimi başlatalım. 2 dakika içerisinde gelecek diyor 15 takipçi. Burada da geldi. Bayağı gelmeye devam ediyor. Bir diğer sitemizden de bakalım. 3 tane siteden deneyelim. Bakalım kaç tane gelecek. Profilimizi seçtik. Şifremizi de girelim. Giriş yap dedik. Bekleyelim birazcık. Bu biraz uzun sürdü. Tabi internet hızına da bağlı. Bakalım geliyor mu? Evet, bakın gelmeye de devam ediyor. Bu biraz uzun sürdü. Tamam, bundan da girdi. Bundan da 150 dedi. 150 takipçi gönderebiliyoruz. Buradan tekrar kullanıcı adımızı yazalım. Şurada hemen kullanıcıyı bul dedik. Kullanıcıyı buluyor şu an. Değişiyor yani sitelere göre. Biri 125'ti, diğeri 75'ti. Bu 150. Bundan da kaç gönderelim? Bundan da bir 30 gönderebiliriz. Gönderimi başlatıldı. 2 dakika. 2 dakika içerisinde 30 takipçi gönderiliyormuş. Evet, bir tane geldi bile oradan. Bakın 144 oldu. 116'yı da başladık. 144 oldu. Tabi bunlar her saat başı gönderebilirsiniz. Her saat başı 30 takipçi. Diğer siteden 15, diğer siteden 25. Hiç fark etmiyor yani. Yani bir günde 1000 takipçi çok rahat olursunuz. Bakın gelmeye devam ediyor.
Yavaş yavaş geliyor hepsi. 1,5 dakika sonra hepsi gelmiş olacak. Yenileniyor. Evet arkadaşlar, takipçiler gördüğünüz gibi geldi. Açıklamalarda 3 sitenin linkini vereceğim. Onlarla kendi hesabınızı yapabilirsiniz. Dediğim gibi fake hesap kurun. Fake hesabın kullanıcı adı şifresini girin. Göndereceğiniz hesabın da orada kullanıcı adını girin ve geliyor. Bu hesabınıza bir şey olmaz. Fake hesabınıza ne olur? Büyük ihtimalle gider, sonra tekrar alabilirsiniz. Şifremi unuttum yaparak. Tekrar alabilirsiniz yani ve tekrar tekrar gönderebilirsiniz. Bir haftada 10K olursunuz. Bir günde de 1000K zaten çok rahat kasarsanız olursunuz. Video beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler.